Köksal Bey'e teşekkür ediyorum. Ben lisans eğitimim makine mühendisliği. Ancak daha sonra Şişecam grubunda işe girdim üniversiteyi bitirdikten sonra. Bilgisayar destekli tasarım konusunda ve yerel iletişim ağları, geniş alan ağları konusunda bugün Türkçe'de kullanılan kavramların hemen büyük bir kısmını Türkçe'ye kazandıran ekip benim ekip. Yani bugün yerel iletişim ağları, geniş alan ağları, bilgisayar destekli tasarım ve benzeri çeşitli kavramları Türkçe'ye ilk defa biz kullandık ve yerleşti Türkçe'ye. Ben daha sonra Şişecam grubunda network, yönetim bilişim sistemleri, benzeri konularda çalıştım. Yani önce teknisyen, mühendis, yönetici çeşitli pozisyonlarda, yani mühendislikten yönetim kurulu üyeliğine kadar bir sürü pozisyonda çalıştım. Çeşitli işte radyolarda, televizyonlarda, toplantılarda bu konularla ilgili olarak konferanslar, yazılar, görüşmeler yaptım. Birkaç üniversitede ders verdim. İstanbul, bunlar işte ODTÜ, İTÜ, Boğaziçi Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi gibi okullar olmak üzere. Son olarak da Şişecam'dan ayrıldıktan sonra 7 sene Ticaret Üniversitesi'nde yine bilgisayar ve iletişim ağırlıklı, proje yönetimi ağırlıklı konularda ders verdikten sonra Türkiye'den İtalya'ya taşınmaya karar verdim. Çünkü benim iki çocuk var. Bir tanesi büyük, o evlendi, Mersin'de yaşıyor. İkincisi evlatlık edindik Etiyopya'dan. Onun eğitimini İtalya'da devam etmenin daha doğru olacağına karar verdik. Türkiye'deki eğitim sisteminden çok memnun kalmayacağımızı varsayarak 2017'den itibaren de İtalya'da yaşamaya devam ediyoruz. Arada çeşitli sivil toplum kuruluşlarında faaliyet gösteriyorum. Birkaç tane derneğin üyesiyim ve bazılarına yöneticilik de yapıyorum. Ve son zamanlarda ağırlıklı olarak da Alevilikle ilgili konularla ilgilenmeye başladım. Hem sivil toplum kuruluşlarıyla hem de inancın kendisiyle ilgili çalışmalara biraz yoğunlaştım. Yakın zamanda da yine buna benzer konularla ilgili çalışıyorum. Şu anda İtalya'da emekli hayatı yaşıyorum. Şimdi bu 5 Yıldız Hareketi ile ilgili konunun gündeme gelmesi şöyle bir şeyden gündeme geldi. Acaba Türkiye'de de böyle bir şey yapabilir miyiz diye bir girişimde bulunmayı denedik. Köksal da vardı, beraber denedik ama Türkiye'de çok ilerleyemedik. Ben şimdi 5 Yıldız Hareketi ile ilgili olarak İtalya'daki öğrendiklerimi, deneyimleri biraz sizlerle paylaşacağım. Bir kere Beppe Grillo diye bir eski tiyatrocu, yani komedyen diyebileceğimiz tiyatrocu bir adam kendi internet sitesinde blog yazıları yazıyor. Bahsettiğim yıllar 2005 yılı civarından bahsediyorum. Yazdığı yazılarda da ağırlıklı olarak bu politikacılar kendilerini çok fazla düşünüyorlar, yolsuzluk yapıyorlar. Halk için, devlet için, insanlık için yeterince çalışmıyorlar. Globalizm insanlara zararlıdır. Hatta Avrupa Birliği bile İtalya'ya zarar veren, yani yönetimle ilgili kavramları, kararları onlara devretmemiz iyi bir şey olmamıştır diyen, çevrecilik konusunda kaygıları olan, internetle ilgili olarak herkesin internete kavuşması gerektiğini savunan yazılar yazıyor. Bu yazdığı yazılar Türkiye'dekilere benzer şekilde, yani bu politikacılar olmasa aslında ülke daha iyi olur gibi bir bakışı var. İnsanlardan buna çok fazla talep geliyor. Diyorlar ki ya sen bu kadar güzel şeyler yazıyorsun. Bir siyasi parti kur veya siyasi bir organizasyon kur. Bunu siyasi ortamda da dillendirelim. Ülke yönetiminde de söz sahibi olalım. İtalya'daki yönetim yapısı bizdekine pek birebir aynı değil. Şöyle çok bir kabaca bir bilgi vereyim. Yasaların oluşmasıyla ilgili olarak İtalya'da hem meclis hem senato var. Senato daha önce bizim Türkiye'de bildiğimiz gibi ülkenin işte iyi eğitim almış insanlarından, eski yöneticilerinden, ayrıca seçilmiş insanlardan oluşan bir yapı. Meclis bizdekine benzer şekilde bir meclis var. Devlet başkanı ve başbakan var. Bir de buna paralel olarak ya üçlü yapı, Türkiye'deki yasama, yürütme ve yargı dediğimiz üç sac ayağı var ve bu üç sac ayağının tepesinde de devlet başkanı var. Devlet başkanlığı daha çok bunların aralarındaki ilişkileri organize eden, sembolik artı ilişkileri organize eden bir yapı şeklinde çalışıyor ve gerçekten de İtalya'da bu amaca hizmet ediyor. Ve toplumun büyük kesimi tarafından da devlet başkanı sevilen, desteklenen bir adam. Onu da belirteyim. Bunun dışında İtalya'da 20 tane Türkiye'deki Türkçedeki karşılığı herhalde eyalet diyebileceğimiz bir yapı var. Her eyaletin bir başkanı var. Yani bunlar da seçimle geliyorlar. Bir tane başkan var. Ayrıca şehirlerinde belediye başkanları, belediye meclisleri var. Burada yerel yönetimler çok güçlü. Yani Türkiye'deki ne başkanın ne de hükümetin böyle her konuda karar verip her şeyi organize etmek gibi bir gücü yok. Hatta yakın 6-7 sene öncesinde bir başbakanlardan, sosyal demokrat başbakanlardan bir tanesi, merkezi hükümetin neredeyse hiçbir yetkisi yok ama bir her çıkan problemde bizi suçluyorlar, biraz yetkilerimizi artıralım diye referanduma gitti.
Ve kaybetti. Halk buna oy vermedi. İlginç olan şey de bu adamın kendi oy oranı %13-14 olan bir siyasi desteği olan bir adam referandumdan %40 kadar kendisini destekleyen oy almasına rağmen başbakanlıktan da istifa etti. Ben artık bu işte yokum deyip çekildi gitti. Renzi denilen Floransa'nın eski belediye başkanı, sosyal demokrat bir adam. Bizim alışık olmadığımız bir yapı bu siyasi şeyler. Şimdi 5 Yıldız Hareketi'ne dönersek 2005 yılı civarında bir işte eski tiyatrocunun blog yazılarını insanlar benimsedikleri için ya gerçekten bu siyasilerden bir iş çıkmıyor. Bunlar yeterince çevreci değiller. Ülkenin yönetimini Avrupa Birliği'ne devrediyorlar. Globalizm bize zarar veriyor diyen yaklaşımı destekledikleri için bunun çevresinde bir ekip oluştu. Yani bir siyasi bir harekete dönüştürelim bunu ve ülke yönetiminde söz sahibi olalım diyen insanlar oluşmaya başladı. Ve önceleri bu Grillo ve arkadaşları diye bir ekip oluştu. Bu ekip daha çok internet ortamında birbirleriyle tartışıp çeşitli konularda görüş alışverişi yapan bir gruba dönüştü. 2009 yılında da bunu bir hareket haline, yani Türkiye'de karşılığı olmayan bir şey, parti değil de hareket denildi. İtalya'da isteyen herkes aday olup herhangi bir partisi olmadan da bütün illerde örgütlenmeden de seçime girebilir. Yani İtalyan seçim sistemi buna izin veriyor. İsteyenlerle de başka partilerle veya hareketlerle veya sivil toplum kuruluşlarıyla da işbirliği yapabilirsiniz. Bunların da hepsinin önü açık. 2009'da ilk defa kendilerini denemek üzere yerel yönetimlerde adaylar çıkardılar. İlk çıkardıkları adaylardan önemli bir başarıları olmadı. Fakat ülke çapında tanınmaya başladılar. Bu 5 Yıldız Hareketi'nin başında iki tane adam var. Bunlardan bir tanesi biraz önce bahsedeceğim tiyatrocu, ikincisi de bir bilgisayar programcısı. 5 Yıldız Hareketi'nin en önemli özelliği bütün örgütlenmelerini, haberleşmesini, kararlarını, her şeyi internet ortamında yapan bir yapı olması. O yüzden bir bilgisayar programcısının ve bir tiyatrocunun başında olması vurgulama nedenim o. İlk defa 2013 seçimlerinde genel seçimlere katıldılar. 2013 genel seçimlerinde ülkede İtalya'da bütün sol tek bir blok olarak seçimlere giriyor. Bütün sağ bir blok olarak seçimlere giriyor. Bunlar da tek başlarına bir hareket olarak girdiler. Girerlerken de bütün adayları internet ortamında bu siteye üye olanlar arası, üye olanların katıldığı oylamalarla belirlediler. Politikaları da oradan belirliyorlar. Yani hangi konuları öne çıkaralım, hangi konuları savunalım da buradan belirliyorlar.
2013 seçimlerine öne çıkardıkları konular şunlar. Bir, çevreciyiz. Çevre enerjiden daha önemli. Mesela İtalya'da şöyle bir referandum daha yapıldı. Kıyılarda doğal gaz ve petrol aransın mı yoksa aranmasın mı diye. Halk hayır, biz petrol istemiyoruz, kıyıların insanlara açık olmasını istiyoruz kararı verdi. Çevrecilik bu ülkede oldukça önemli. Yani İtalya'da, Türkiye'de olduğu gibi herhangi bir yerde ormanları keseriz, tarihi eserleri yakarız falan gibi bir karar almak ölüm nedeni. Yani neredeyse yani linç ederler insanı. Öyle şeyler burada yapmak mümkün değil. İkincisi, bir tanesi çevrecilik, globalizme karşı olmak. Üçüncüsü, herkese internet hakkı verilsin ve doğrudan demokrasi uygulansın savunuyorlar. Ve de gelirlerin de olabildiğince eşit dağıtılmasını istiyorlar ve bunun paralelinde vatandaşlık maaşı olmasını, yani doğan her vatandaş gelir problemi yaşamadan gündelik hayatını devam ettirebileceği kadar bir maaş bağlanmasını istiyorlar. Bu fikirlerle ortaya çıktılar. Yani hem savundukları bazı fikirler sağcı, bazı fikirler solcu ve asıl olarak başlarda mülteci problemlerine karşı da mülteci kabulünü kontrollü yapılmasını istediler. Yani mültecilere karşı da çıktılar. Ve 2013 seçimlerinde, genel seçimlerde, yani bizdeki meclis seçimlerine karşılık gelen seçimlerde bütün solun tamamı, yani rakamlar aşağı yukarı yarım puan, bir puan yanlış hatırlıyor olabilirim. Solun tamamı %26 oy aldı. Sağın tamamı da %24 oy aldı. Bunlar da %25 oy aldılar. İşte ilk defa genel seçimlere giren ve biraz önce bahsettiğim şeyleri savunan, yani biz çevreciyiz, doğrudan demokrasi istiyoruz, herkese devlet gelir sağlasın diyen ve bu partilerden bir şey olmaz diyen, globalizme karşı çıkan, hatta Avrupa Birliği fikrine bile karşı çıkan bu hareket ilk defa olarak blokların içerisinde ikinci siyasi hareket haline geldi. Fakat şeylere girmek istemediler. Doğrudan doğruya bir hükümette yer almak istemediler. Kendi aralarında çeşitli tartışmalar da yapıldı. En çok sıkıntı çektikleri konulardan bir tanesi mecliste olan milletvekillerinin konuşacağı konuların bile kendi aralarında tartışıldıktan sonra ve oylama yapıldıktan sonra belirlenmesi konusunda bazı sıkıntılar yaşadılar. Yani oraya bir şey gönderiyorsun, temsilci gönderiyorsun fakat temsilcinin konuşma hakkını elinden alıyorsun. Ancak çoğunluğun söylediği, beraberce karar verilmiş olan konularda konuşmasını istiyorsun gibi sıkıntılar yaşadılar.
Fakat İtalya'daki genel havayı ve halkın söylediklerinin meclise yansımasını sağlama konusunda çok başarılı oldular. 2018 seçimleri ikinci seçimlerde yeniden 5 Yıldız Hareketi adaylar gösterdi. Adaylar gösterirken de kendisini milletvekili adayı olarak görmek isteyen herkes kendisini bu gruptaki internet sitesine kaydediyor. Burada kendisini anlatıyor ve insanlar da, yani orada oy verme ihtimali olan insanlar, yani o bölgenin insanları da oylama yapıyorlar ve oylama sonucunda kimlerin aday olacağı belirleniyor. Hangi politikaları savunacakları belirleniyor ve sonra bunlar aday gösteriliyor. 2018 seçimlerinde oy oranları sağın tamamı 23, solun tamamı 17 gibi bir oran ve bunlar 42'nin üzerinde bir oy aldılar. Çok büyük bir oy oranıyla meclise girdiler. Yani bunlar olmadan bir hükümet kurulması mümkün değil hale dönüştü. 2018 seçimlerinden sonra önce bir hükümet kuruldu. Bu hükümette Conte, yani bundan bir önceki başbakan olan Conte başbakan olarak belirlendi. Başbakan olarak belirlenen Conte'nin özelliği şu: güneyli bir avukat, adam halk tarafından çok sevilen birisi. Çünkü herkesin davalarını parasız olarak, yani parası olmayanların davalarını parasız olarak alıp mahkemelere götüren ve onlara yardım eden bir avukat olarak biliniyor ve bu adam meclise milletvekili olarak girdikten sonra başbakan adayı arandığında bunu başbakan adayı olarak gösterdiler ve başbakan oldu. Önce sağcı partilerle birlikte bir hükümet kuruldu. Sağcı partilerle birlikte kurdukları hükümette sağcı partiler, işte İtalya'da ayrılıkçı dediğimiz bazı partiler var. Kuzey, özellikle kuzeydeki bölgelerde bazen biz ayrılalım ya bu çok vergi veriyoruz, Güneyliler de bundan yararlanıyorlar diyen bazı partiler var. Ve bunlar mültecilere de çok karşı, aşırı faşizme, yani faşist diyebileceğimiz anlayışlara kadar bazen çok ilginç savunmaları olabiliyor. Bir yıllık bir sürenin sonunda bu Salvini'nin başkanlığındaki olan partilerden bir tanesi hükümete zorluk çıkarmaya başladı. Ve İtalya'da genel olarak ya bu sağ politikalar bize uymuyor, halkın genelini yansıtmıyor ve bu adam çok baskın olmaya başladı, atın bu adamı partiden diye yazılar yazmaya başlandı. Hükümetten sağ partileri çıkarıp sol partileri alarak hükümet devam etti. Yani birkaç tane bakanı değiştirip ve hükümetteki koalisyondaki birkaç partiyi değiştirerek, yani sağ politikalardan biraz daha ortanın solu politikaları, Demokratik Sol Parti'yi alarak onlarla birlikte hükümete devam ettiler ve uzun süre bu şekilde hükümet gitti.
Fakat Demokratik Sol Parti aradan 2,5 sene falan geçtikten sonra, bundan 1,5 yıl kadar öncesinde Demokratik Sol Parti, ya biz bu hükümetin içerisinde kaldığımız sürece 5 yıldır güçleniyor ama biz güçlenmiyoruz düşüncesiyle, yani basında yazılan anlayış bu şekilde, hükümeti bazı kararların kendileri tarafından kontrol edilmesi gerektiğini, özellikle Avrupa Birliği'nin verdiği büyük miktardaki paraları biz kontrol etmeliyiz diyen bir savunmaya geçtiler ve hükümeti dağıtmakla tehdit ettiler. Conte özellikle bu salgın döneminde halkın çok fazla sempatisini kazanan, herhangi bir partinin lideri olmayan ama halk tarafından çok sevilen ve başarılı bulunan bir politikacı idi. Bu adam Demokratik Sol Parti'nin problem yaratması ve bu paraları biz kontrol etmeliyiz, yoksa bunları yapmazsak bir sonraki seçimlerde yeteri kadar oy alamayacağız düşüncesiyle hükümeti dağıtmak istemesi üzerine devlet başkanı devreye girdi, başka partiler devreye girdi. O çıkarsa biz yerine gireriz diyen, yani o gitsin yerine biz geliriz diyen partiler oldu. Ve yeniden Conte yeniden oylama istedi. Oylama sonucunda oylamaya katılanların %50'sinden daha fazla oy almasına karşılık hem mecliste hem de senatoda oylamaya katılanların %50'sinden fazla oy almasına rağmen toplam üye sayısının, yani hem meclisin hem senatonun toplam üye sayısının %51'i kadar oy alamadım. Bu yeteri kadar güçlü bir hükümet değil, ileride başıma bela olur diyerek istifasını verdi. Hükümetten çekildi. İtalyanlar nasıl bir hükümet kuracağız diye yeni 5 Yıldız Hareketi içinde olmak üzere yeniden bir hükümet kurmak üzere çalışmalara başladılar. Ve bu çalışmaların sonunda daha önce Avrupa Merkez Bankası'nın başkanlığını yapan Draghi, yani finans konusunu iyi bilen Draghi'yi başbakan yaptılar ve daha önceki partilerle birlikte Draghi'nin başkanlığında hükümet devam etti ve son işte bir yılı aşkın zamandır da Draghi'nin başkanlığında hükümet olarak devam ediyor. Yakında izlediyseniz işte birkaç hafta önce Cumhurbaşkanlığı, yani Cumhurbaşkanı eşyalarını toplayıp ben artık yaşlandım, evime gidip biraz da kendi işlerimle uğraşacağım. Yeniden ben aday olmak istemiyorum diye eşyalarını toplayıp sarayı terk ettikten sonra yeni bir aday bulamadılar. Ve bütün parti liderleri bir araya gelip yalvardılar neredeyse Mattarella'ya. Mattarelli ya ben eşyalarımı bile taşıdım, başka adam bulun demesine rağmen geri getirdiler ve yeniden Cumhurbaşkanlığını adama herkes oy vererek devam ettirdi.
Beş Yıldız'ın biraz önceden beri anlattığım şeylerde genel olarak savunduğu şeyler yolsuzluğa karşı siyasetin para kazanma aracı olarak veya bir prestij kazanma aracı olarak ya da bir insanın hayatını değiştirebilen bir araç olarak kullanılmasına karşı çevreci, gelir dağılımının düzgün olmasını savunan ve demokrasinin doğrudan yapılması, temsilciler aracılığıyla değil doğrudan yapılmasını savunan ve çeşitli işlemlerin, yani sadece demokratik işlemlerin değil, devletle ilgili işlemlerin de internet ortamından yapılmasını savunan bir anlayışı var ve bu anlayışla devam ediyorlar. Şu anda da mecliste oldukça önemli bir parti olarak hükümetin de ana omurgası olarak hayatlarını sürdürüyorlar. Yani 5 Yıldız ilgili olarak benim kendi toparladığım bilgiler ve yaşadığım deneyimler bu şekilde. Bu Türkiye'de bir işe yarar mı? Türkiye'de siyasi partilerden bıkmış olan ama işler yürütmek üzere bir araya gelebilecek bir hareket olabilir mi, kurulabilir mi diye bir deneme yaptık ama çok fazla, yani küçük bir hareket olarak deneme yaptık. Ama genellikle muhafazakar kesimde olan lider bir şey söyler, herkes ona uyar ama günün sonunda da onlar kazanırlar. Ama sol tarafta ve bu Aleviler de buna dahil olmak üzere herkesin bir fikri vardır ve o fikir olmadığı sürece de bir araya gelmezler düşüncesi bizim bu hareket denemesinde de aynen oldu ve bir şey elde edemedik. Benim konuşmam şimdilik bu kadar. Adayları belirlerken internet ortamında milyonlarca üyenin katıldığı oylamalarla belirliyorlar. Adaylar kendilerini anlatıyor. İnsanlar da çeşitli fikirler ortaya atıyorlar ve bunların hepsi tartışıldıktan sonra yapılan oylama sonucunda belirleniyor. Partinin politikaları da aynı şekilde ortaya çeşitli fikirler atılıyor. Ortaya atılan fikirler üzerine yeterince tartışma yapıldıktan sonra yine parti üyelerinin ya da bu internet sitesine üye olanların yaptığı oylamalar sonucunda belirleniyor. Biraz önce söylemiştim, sıkıntılardan birisi meclisteki temsilcilere yeterince söz hakkı verilmediği, onların bütün konuşmalarının, davranışlarının ve kararlarının geniş kitleler tarafından belirlendiği, bunun alışık olunmayan bir durum olduğu da söylendi. Yani böyle bir tartışmada yaşandı. İki sorudan birincisi, Cumhurbaşkanı genel olarak Türkiye'deki eski dönemdeki cumhurbaşkanlarına benzer şekilde seçiliyorlar ve toplumun büyük bir mutabakatıyla seçiliyorlar. Başka birisinin seçilemeyişinin nedeni son seçimlerde, aslında bundan bir önceki Cumhurbaşkanı seçimleri de buna benzer bir şekilde olmuştu.
Her parti kendi istediği birisini seçmeye çalıştı ve kilitlendiler. Yani herkesin kabul edebileceği ellerinde bir cumhurbaşkanı vardı. Ona dediler ki ya biz anlaşamadık, kendi aramızda daha iyi bir aday bulamadık. O yüzden sen devam et dediler. Yani kötünün iyisi şeklinde bir çözüm oldu. Bunu belirteyim. Yani Türkiye'nin eski durumuna benzer bir yapı var ama Cumhurbaşkanı, Başbakanın kim olacağını, hükümetin kim olacağı konularında çok fazla karıştığını görüyorum. Yani karışmasını da istiyorlar çünkü öyle bir şeye ihtiyaç olduğunu düşünüyorlar. İtalya ile Türkiye arasında şöyle bir fark var. Demin söylendiği şekilde Türkiye'de de ya bu politikacılar yolsuzluk yapıyorlar, kendilerini çok fazla düşünüyorlar, halk için çalışmıyorlar düşüncesinin hemen arkasında biz madem öyle hemen askerler gelsin yaklaşımı bizde. Ama İtalya'nın yani benim hissettiğim kadarıyla şöyle bir şey var. Halk çok fazla sahip çıkıyor. En küçük konularda bile sokağa çıkıyorlar. Yani buraya Uber gelecek dendi. Taksi şoförleri trafiği kilitlediler. Tabii burada merkezi hükümet trafiği sen nasıl kilitlersin deyip taksi şoförlerin hepsini biber gazıyla işte saldırıp hepsini hapse atmayı aklına getirmedi. Böyle bir yöntem uygulamadılar. Onun yerine madem halk öyle istiyor o zaman Uber olmayacak dediler. Yani buradaki geniş kesimlerin demokrasi anlayışları biraz farklı. Yani hep söylenen bir şey var Türkiye'de, belki ona paralel bir şeydir. Bize yukarıdan aşağı verilmiş haklar, burada her hak mücadele edilerek alınmış bir böyle bir tarafı var. İkincisi, İtalya birliğini sağlarken şehir devletleri şeklinde bir yapı var. Her şehir devleti ya ben katılsam mı katılmasam mı, hadi katılayım ama haklarımı muhafaza ederim diye. Bazı bölgeler hala otonom bölge burada. Yani istersen ben istediğim zaman ayrılırım diyebilen bölgeler var. Hatta bazı şehirlerin para basma yetkisi var. Bazı belediyeler burada sembolik olarak bir okumuştum bir şeyde, bir kasaba belediye başkanı para basıyor. Belediye başkanlığının yetkisindedir diye diyelim 100 euroluk paralar basıyor ve halka dağıtıyor. Bu paraları euroya karşılık olarak kullanabilirsiniz. Daha sonra esnaf bu paraları belediyeye getirdiğinde karşılığında euro alabilir diyor. Ama bu paraları dolaşıma sokuyor. Böyle hakları var. Yani yerel yönetimlerin gücü bizdekinden çok daha fazla. Yani merkezi hükümet çok güçlü değil. Yani hükümet ele geçirseniz de İtalya'yı ele geçirmiş olmuyorsunuz. Hükümet burada olmasa bile kimse farkına varmaz. Yerel her eyaletin başkanı halk tarafından seçiliyor. Diğer sorunuz para kaynakları nedir diye sordunuz. Daha ilginç olan şey şu. 5 Yıldız Hareketi işte belli oranlarda oy aldığınız takdirde devletin verdiği bir para var. Partilere verdiği yardım var. O yardımı almadı.
Biz siyaseti zenginleşme aracı, siyasetten para kazanma aracı olarak görmüyoruz. O yüzden bu paraları almıyoruz dedi. Ve milletvekillerine verilen maaşların düşürülmesini istedi. Yani burası para kazanma yeri değildir. Herkesin geçinmek için başka bir gelir kaynağı vardır. Oradan geçinsinler, buradan geçinmesinler şeklinde bazı girişimleri de oldu. Yani hem kendilerine verilen parayı almadılar, yani devlet tarafından tahsis edilen parayı almadılar, hem de milletvekillerinde maaşların düşürülmesini istediler.